Merhaba arkadaşlar, Tekin Güvenlik Sistemlerinden Barış ben. Bu haftalık bilgilendirme videomuzda size bazı konulara değineceğiz. Daha önce çektiğimiz videolarla ilgili bazı yorumlar aldık. O yorumlara üzerine birkaç önerimiz ve aslında bu yorumların bizi haksız yere eleştirilen bu yorumların bir nevi cevabı olacak. Öncelikle şunu çok net söyleyelim arkadaşlar. Hırsızlık videolarını hani çekip atmamız hırsızlıklara ya da hırsızların bir şekilde yol göstereceğini yapmıyoruz. Bu uğurda biraz araştırma yaparsanız artık emniyet güçlerimizin de bu takım videoları, işte maymuncukla kapı açma videolarını yani aslında tatbiki olarak göstererek işlem yaptığını göreceksiniz. Hani burada bizim kesinlikle hırsızlara yönelik hani gelin bu kapılar böyle açılıyor, yöntemleri bu şeklinde video atmıyoruz. Tam tersi kapıların açıldığı andaki güvenlik zaaflarını gösteriyoruz. Yani burada eksiklikleri görün, önlemlerini mutlaka yapın anlamında videolar çekiyoruz. Yaptığımız videoların temeli bu. Yani kimsenin işte malına, canına kastedecek bir pozisyonumuz yok. Zaten hani e, algı olarak şu oluşmasın. Biz daima kapımızı veya kilitlerimizi veya alarm sistemlerimizdeki açıkların nasıl giderileceğini anlatan videolar çekiyoruz. Orada gösterdiğimiz barel kırma, kapının üstündeki barel kırma videosunda hani gelin bu videoda kırdıktan sonra nasıl açılırı göstermedik biz. Kırıldığı yöntemi gösterdik. Ondan sonra nasıl açıldığını zaten hırsızlar bunu çok iyi biliyor. Biz orada detaya girmedik. Bunu önce bir hani dipnot olarak söyleyelim. Daha sonraki videomuzda zaten bundan sonraki aşamada bunların önüne nasıl geçeceğiz, nasıl tedbirler alacağız, bunun da bilgisini vereceğim. E, Tekin Güvenlik Sistemlerinden Barış ben. E, burada çok video çektik biz. Kanalımıza zaten videoların detayları var, önlemler var. Hani sadece biz kapının nasıl açıldığını, hırsızlar nasıl bunu yapıyor anlatmıyoruz. Çözümlerini de anlatacağız. İşte ekstra güvenlikli kilitlerimiz var, alarm sistemlerimiz var. Alarm sistemlerinin hani zaafları var, bunların tedbirleri var. İşte bunlarla ilgili bir takım geçiş videoları anlatacağım size. Ee, bu durumda kapımızda alınabilecek ekstra güvenlik tedbirlerini, işte e, şu da oldu. E, bir videomuzda yine İsrail menşei bir üründen bahsettik. E, müşterilerimiz niye İsrail malını satıyorsunuz diye eleştirdi bizi. E, ama yani satıyoruz çünkü iyi yapıyorlar. Evet, yani orada birazcık hani milliyetçi duygular e, göz önünde alınarak, işte bazı siyasi durumlar baz alınarak yorumlar yapıldı. E, bu da birazcık ağır eleştiriler oldu. Yani yapıyorlar, sağlam yapıyorlar. Bize sağlam ürünü gördüğümüz zaman getirip bunun size tanıtımını yapıyoruz. Burada hani e, açıkçası eleştirirken de bu tarafı birazcık bir kenara koyup hani bizi de bazı noktalarda böyle hani çok e, yoğun bir eleştiri e, tutmasanız sevinirim. Çünkü e, Ürün gerçekten kaliteli bir ürün. E, emniyet kelepçesi olarak geçer. Onu da videolarımızda görebilirsiniz. E, çeliktir, ağır bir materyaldir, zamak değildir. Bu konuda çok eleştiri olmuş yorumlarda. İşte zamak basit, bir tekmeyle kırılır. Hayır efendim, bir tekmeyle kırılmıyor. Çok net, çok sağlam bir e, materyalden yapılmış. E, bunu mutlaka gelip iş yerlerimize görebilirsiniz. E, bu konuda da e, eğer hani e, fikir almak isterseniz veya WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz de bilgilerimizi paylaşacağız videonun sonunda. E, ben bu konuda şimdi e, yapılan eleştirileri bir kenara koyuyorum. Tedbirler ne yapılacak, nasıl yapılacak bununla ilgili videolar hazırlayacağım size. Teşekkür ediyorum.